Hassas titizlikle konuyu değerlendiriyoruz sevgili izleyenler. Kimseyi incitmeden anlatmaya çalışıyoruz. Fakat biz bir facia atlattık. Son zamanlarda yüreğimizin tam ortasından hedef alındık. Türkiye çocuklarını ağladı. Önce Diyarbakır'da başladı bu facia. Narin soruşturması devam ediyor. Korkunç bir dava var ortada. Baş şüpheliler Narin'in amcası, annesi, abisi. Konu böyle korkunçtu. Yetmedi. Tekirdağ'da Sıla bebek cinsel istismar sonucu hayatını kaybetti. Yine gerçekleri saklayan bir anne vardı. Küçücük çocukların cinsel istismarına uğradı. Yine yetmedi. Feriköy mezarlığında bir beden bulundu. Şirin 6 yaşındaydı, hayatını kaybetmişti. İşin arkasından cinsel istismar çıktı. İzmir'den aldığımız peş peşe o korkunç haberler. 13 yaşında AIDS yüzünden ölen çocuk mu dersiniz? Ateşlerin arasında can veren o güzel gözlü 5 çocuk mu dersiniz? Bu felaketleri atlatmaya çalışırken bir de İstanbul'da bir olay yaşandı sevgili izleyenler. Bir şekilde doktor, hemşire unvanına sahip olmuş. Ardından mesleğini 3 kuruş para için, bir parantez, SGK'dan 8 bin lira almak için şeytana satmış. Bu korkunç insanlar yüzünden bir kez daha biz nasıl bir dünyada yaşıyoruz dedik. Fakat bir başka parantez daha, pandemi döneminde de çalışan, hastanelerde can veren, o hastalık şifalansın diye biz evde saklanırken hastanede geceden gündüze nöbet yapan sağlık çalışanlarımıza teşekkür etmeyi de hiç ihmal etmedik. Onlar iyi ki varlar. Bunlar korkunç bir azınlık. Ve bu arada adalet peşlerini de bırakmadı. Bugün hakim karşısına çıkacaklar. Adalet yakalarında evet, ama en büyük cezaları kendileriyle geçirecekleri, kendi korkunç kişilikleriyle geçirecekleri koca bir ömür. Peki ya neler yaşanacak Türkiye'nin kilitlendiği davada? Sevgili izleyenler, tv100 Haber Merkezi çok çalışıyor konu için. Merak etmeyin, an beyan aktarımlarla TV100'de bugün bu dava sürecini paylaşacağız sizlerle. En az 12 bebeğin ölümüne neden olan Yenidoğan çetesi bugün ilk kez hakim karşısına çıkıyor. Bakırköy 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek duruşmada 22'si tutuklu, toplam 47 sanık yargılanacak. Bebek acil hastalarını önceden anlaştıkları özel hastanelerin yeni doğan ünitelerine sevk edip ölümlerine neden olan bu insanlar 47 sanık suç işlemek amacıyla örgüt kurma, kurulan örgüte üye olmak ve yardım etmekle kamu kurumu zararına dolandırıcılık, sahtecilik, ihmal suretiyle ölüme sebep olmakla suçlanıyor. İddianamede sanıklar hakkında yüzlerce yıl hapis cezası isteniyor. Süreç tv100 ekranlarında olacak. An beyan aktarımlarda bulunacağız sevgili izleyenler. Bizden ayrılmayınız.